Seni bir kez görmek bütün emelim, sana uymak dinde benim temelim. Yüzün nuru ile dolsun yüreğim. Bana rahmet ya Muhammed tut elim. Bana rahmet ya Muhammed tut elim. Senin tuttuğun el mahrum olamaz. Sana tutunmayan eller onamaz. Senin tuttuğun el mahrum olamaz. Sana tutunmayan eller onamaz. Seni sevmeyen cenneti bulamaz. Bana rahmet ya Muhammed tut elim. Bana rahmet ya Muhammed tut elim. Seni sevmeyen cenneti bulamaz. Bana rahmet ya Muhammed tut elim. Bana rahmet ya Muhammed tut elim.